Özel atomlar var arkadaşlar. Atomların özel kavramları var. İzotop, izobar, izoton gibi. Bunların ne olduklarını anlatalım. İzotop kavramı arkadaşlar, proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı olan atomlara deniyor. Proton sayısı aynı olduğu zaman zaten atomun aynı atom olduğunu söylemiştik. Aynı elementin kütle numaraları farklı olan tanecikleri bulunabilir gençler. Bir örnek verilmiş. Hidrojenin örneğin 3 tane izotopu var. Hidrojen, döteryum ve trityum şeklinde. Hidrojenin hidrojen halindeki nötron sayısı 0 iken döteryumda nötron sayısı 1, trityumda nötron sayısı 2'dir. Proton sayıları aynı olduğu halde nötron sayıları farklı olduğu için bu atomlar birbirinin izotopudur deniyor arkadaşlar. Tabiattaki elementlerin hemen hemen tamamına yakınının birkaç istisna harici de izotopu vardır arkadaşlar. Helyumun 2 tane izotopu var. Karbonun işte görmeniz gereken 2 izotopu verilmiş. Aslında bir daha fazla izotopu da var. Bu iki izotopu da size gösterilmiş. Dikkat ederseniz protonlar aynı ama kütle numaraları farklı. Helyumda da dikkat ederseniz protonlar aynı ama kütle numaraları farklı arkadaşlar. Devam ediyoruz. 21 nolu örneğe bakıyorum arkadaşlar. Atomlarla ilgili proton nötron sayıları verilmiş. Hangileri izotoptur diyor. İzotop olabilmesi için atomların proton numaralarının bir kere aynı olması lazım. Proton sayısı aynı olan atomlara bakıyorum. X ile Y'nin proton sayısı aynı. Başka da proton sayısı aynı olan atom yok arkadaşlar. O zaman X, Y proton sayısı aynı olan atomlar birbirinin izotopudur kavramının doğru cevabı olacaktır. 22 nolu soruya bakıyoruz arkadaşlar. X ile Y tanecikleriyle ilgili hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Aynı elementin tanecikleri olabilmesi için proton sayılarının aynı olması lazım. Bakıyorum proton sayıları aynı. Doğrudur. İzotop olabilmesi için kütle numaralarının farklı olması lazım. Bakıyorum 1.23, 1.24 farklı olduğu için izotoptur. Doğru. Elektron sayıları eşit mi? Ona bakmam lazım arkadaşlar. X 11 nötr olduğu için 11 elektronu vardır. Ama Y artı 1 11 olduğu için 10 elektron olur arkadaşlar. 10 elektron olduğu için elektron sayıları eşit değildir. Hangileri doğrudur sorusunun cevabı 1 ve 2 olacak arkadaşlar. Bir bilgi var burada arkadaşlar. Nötr izotop atomların kimyasal özellikleri aynıdır ama fiziksel özellikleri farklıdır. Bir elementin izotopları aynı element ile aynı bileşiği oluştururlar. Çünkü kimyasal özellik protonla ilgiliydi. Protonlar da aynı olduğu için aynı bileşiği oluşturuyorlardı.
İzotop atomların aynı element ile oluşturdukları bileşiklerin kimyasal özellikleri hemen hemen aynıdır. Ama fiziksel özellikleri farklıdır. Çünkü kütle numaraları farklı olduğu için farklı özellikler kazanmaya başlıyorlar. Ama proton sayıları aynı olduğu için elektron sayıları aynıdır. İzotop atomlarının biri elektron alıp verdiğinde elektron sayıları değişecektir. Elektron sayıları değiştiği zaman kimyasal özellikleri de değişecektir. Zaten fiziksel özellikleri farklıydı. Bir uyarı bulunmuş arkadaşlar. Şu iki tanecikler birbirinin izotopudur. İzotop olmalarına rağmen elektron sayıları farklı olur. Bunun 18 elektronu vardır. Bunun 17 elektronu vardır. Farklı olduğu için kimyasal özellikleri farklıdır. Yani şu genellemeyi yapabiliriz. Bir atomun kimyasal özelliği ne olursa olsun elektron sayılarıyla ilişkili. Elektron dizilimleri farklı olduğu zaman kimyasal özellik de değişiyor. Tabloda ise bazı atomların izotopları ve tabiatta bulunma oranları verilmiş. İnceleyebilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim. Diğer sayfaya geçtik. İzotop atomların ortalama atom ağırlıkları hesaplanıyor. Yani tabiatta birden fazla aynı atomdan bulunuyor. Peki kimyasal hesaplamalar yapılırken hangisini alacağım sorusunda sıkıntı yaşanmaması için bunların ortalaması alınacaktır deniyor. Ve bunun ortalama atom kütlesi de şu şekilde bulunuyor arkadaşlar. Tabiatta bulunma yüzdeleriyle kütle numaralarını çarpıyorsunuz ve topluyorsunuz arkadaşlar. Ve sonra en son hepsini 100'e bölüyorsunuz. Örnek üzerinde bunu daha rahat göreceğiz. İki tane izotopum varmış arkadaşlar. Klor 35 izotopu ve klor 37 izotopu. İki izotopu varmış. Klor 35 izotopu tabiatta %75 oranında bulunuyormuş. Tamamı %100 olacağına göre klor izotop 37 izotopu da %25 oranında bulunur arkadaşlar. Sonra işlemimize başlıyoruz. Bu yüzdeleriyle kütle numaralarını çarpıp toplayıp 100'e böleceğiz arkadaşlar. Yani sonucumuz şu olacaktır. 75 çarpı 35 artı 25 çarpı 37 bölü 100. Ortalama atom kütlesi bu şekilde bulunacak arkadaşlar. Bu işlemin sonucu yapacak olursanız arkadaşlar 35,5 çıkacaktır. Sonuçta 35,5 değeri bulacak. Bunun pratik yolu da şu şekildedir arkadaşlar. Hangi yüzde fazlaysa sonuç ona yakın olacaktır. Aradaki fark 2 iken 3'ü buraya 1'i buraya gelecek şekilde ayarlayacak olursak %75 kısma daha yakın olacaktır. 35,5 olduğu gözükecektir. Yani 36 ile 36,5'un olma şansı yoktur. %25 kısım olduğu için 35,5'a da çok yakın olamayacaktır. Ya bu ya bu olacaktır. Hesaplama yapıldığı zaman bu olduğu görülecektir.
Diğer bir soruya da bakacak olursak X24 konusunda bir X atomunun doğada 60 ve 64 izotopları bulunmakta. Ortalama atom kütlesi 60,8'miş bu sefer. Olayı tersten sormuş. Bulunma yüzdelerini soruyor. İki tane izotopum varmış. Bunun yüzdesine A dersem yüzde A olursa bunun yüzdesi ise 100 eksi A olur. Çünkü toplam 100'dür. Ve toplam 60,8'miş arkadaşlar. İşlemimizi yapalım. Ortalama atom kütlemiz 60,8'miş. Eşit olacak. Yüzde A ise bu. A çarpı 60 artı 100 eksi A çarpı 64 bölü 100 sonucumuzu verecektir arkadaşlar. Bu işlemi de yapacak olursak %60 olan izotopunun %80 oranında olduğu gözükecektir arkadaşlar. Zaten bulduğumuz sonuç 60'a yakın olduğu için yüzdesi daha büyük olacaktır. %50'den fazla olacaktır. %50 olsaydı tam ortası olurdu. Yani 62 olurdu. 62'den daha çok daha küçük olduğu için 10'u, 20, 30 olma şansı yoktur zaten. Hesaplama yapılırken bunun %80 olduğu açığa çıkıyor arkadaşlar. İzoton kavramı var arkadaşlar. İzoton, nötron sayıları aynı, proton sayısı farklı olan atomlara deniyor. Yani farklı atomların nötron sayıları aynı olabiliyor. Örneğin kükürtle fosfor elementlerinin protonları 15 ve 16 yani farklıyken nötron sayıları 16'dır. Çünkü kütle numaraları bunların farklı. Bu nötron sayıları aynı olan atomlara birbirinin izotonu deniyor arkadaşlar. İzoton atomların hem fiziksel hem kimyasal özellikleri farklıdır. Çünkü bunlar farklı atomlardır. İzobar kavramı da bardan geliyor, izobar kavramından geliyor. O da kütle numaraları aynı, proton sayıları ve nötron sayıları farklı atomlara deniyor. Yani atomlar farklı olduğu halde kütle numaraları yani ağırlıkları aynı olabiliyor. Çünkü nötronları ve protonları birbirinden farklı olabiliyor. Bunların da kimyasal ve fiziksel özellikleri farklıdır. Çünkü bunlar farklı atomlardır. Aklımızda kalması açısından arkadaşlar izotop, izobar kavramında son harfe bakabiliyoruz. İzotopta son harf P olduğu için proton sayıları aynıdır. İzotonda son harf N olduğu için nötron sayıları aynıdır diyebilirsiniz. Sadece son harflere bakarak da aklımızda kalabilir arkadaşlar. Bir örnek vermiş arkadaşlar. Bunu da bulalım. Proton, nötron ve elektron sayıları verilmiş atomların. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Kütle numaralarını da bulalım bunların arkadaşlar.
Bunun kütle numarası 39. Bunun kütle numarası 40. Bunun kütle numarası da 40'tır. Toplamları protonla nötronların toplamı kütle numarasını veriyordu biliyorsunuz. 20, 10, 19 daha 39, 20, 20 daha 40, 21, 19 daha 40 ediyordu. Elektron sayılarını da vermiş. Bunlarda hangisinin artı ya da eksi yüklü iyon olup olmadığını anlıyoruz. Proton ve elektronlar eşit olduğuna göre bu atom nötrdür arkadaşlar. Yani yükü sıfırdır. Proton ve elektron sayısına baktığım zaman proton sayısı fazla olduğu için, iki tane fazla olduğu için artı 2 yüklüdür. Burada elektron sayısı proton sayısı ile kıyasladığım zaman da yine proton sayısı fazla olmuş. Bir tane fazla olduğu için Z de artı 1 yüklü iyondur diyebiliriz. Şimdi şıklarımıza geçelim. X'in atom numarası 19 mu? Proton sayısı atom numarasına eşitti. X'in atom numarası 19 doğrudur. Y'nin iyon yükü artı 2 midir? Bakıyorum, evet, iyon yükünü artı 2 bulmuştuk. O da doğru oldu. X ile Z izotop mu? İzotop olabilmesi için proton sayılarının aynı. Evet, aynı. Nötron sayılarının farklı olması gerekiyor. Evet, farklı. O da doğrudur. Z anyon mudur? Anyon eksi yüklü iyondu ama Z burada artı yüklü iyon. Onun için yanlıştır. Bir katyondur çünkü. X ile Y izoton mu? İzoton olabilmesi için nötron sayılarının aynı olması lazım. Evet, bakıyorum nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı. Onun için bu şık da doğrudur arkadaşlar. Birkaç soru daha var. Onlarla da ilgili birkaç tanesini çözelim arkadaşlar. 27. soru var arkadaşlar. 27. soruyu çözelim burada. 27. soruda taneciklerle ilgili aşağıdaki bilgileri doğru ya da yanlış olarak işaretleyiniz demiş. İzotop tanecikler midir? Proton sayıları aynı, kütle numaraları farklı bu taneciklerin. 63 ve 64 doğrudur. İzotop taneciklerdir. Kimyasal özelliklerinin aynı olabilmesi için proton ve elektron sayılarının aynı olması lazım. Bunun 29 elektronu var ama şu atomun 27 elektronu vardır arkadaşlar. Onun için kimyasal özellikleri aynı değildir, yanlıştır. Cu artı 2 taneciğinin elektron sayısı daha mı çok? Hayır, daha azdır. Diğerinin 29'du. Bu da yanlıştır arkadaşlar. Cu 63 taneciğinin 34 tane mi nötronu var? Bakalım, kütle numarası 63 A eşittir proton 29 artı nötron dediğimiz zaman nötron sayısı buradan 63'ten 29 çıkarırsak 34'tür. O zaman nötron sayısı 34 ifadesi doğru olur. Öz kütleleri farklı mı? İzotop atomlarının kütle numaraları farklı olduğu için öz kütleleri de farklı olacak. Bu şık da doğru oldu arkadaşlar. Devam edelim. Bir diğer soru 85 ve 87 atomları ile ilgili. İzotoplar mı? Protonları aynı, kütleleri farklı. 85'e 87, onun için izotopturlar. Nötron sayıları farklı mıdır? İzotop atomlarının nötron sayıları farklı olur. Kimyasal özellikleri aynı mı? Evet, bunlar nötr izotop atomlar olduğu için kimyasal özellikleri aynıdır. Yani Edirne şıkkı doğru olacaktır arkadaşlar.
Geçiyorum ve son olarak 29. örneğe bakalım. Nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı olan atomlara izoton atomlar denir. Kütle numaraları aynı, proton sayıları farklı olan atomlara da izobar atomlar denir demiş. Bilgiyi vermiş. Bu atomlarla ilgili hangileri yanlıştır demiş. Şimdi şu atomlara bakacak olursak arkadaşlar, X ile Z atomunun proton sayıları aynı. Ama nötron sayıları yani kütle numaraları da farklı dolayısıyla. O zaman X ile Y İzotop oldu. Düzeltiyorum. X ile Z atomu izotop oldu arkadaşlar. X ile Z aynı elemente ait atomlardır demiş. Aynı elemente ait olması için proton sayılarının aynı olması gerekiyor. Evet, proton sayıları aynıdır. O zaman doğrudur. X ile Y izobar mı arkadaşlar? İzobar olabilmeleri için kütle numaralarının aynı olması gerekiyordu. Bakıyorum X'in kütle numarası 2A artı 1, Y'nin kütle numarası 2A artı 2. Aynı olmadığı için yanlıştır arkadaş. Y ile Z izoton mudur? İzoton olabilmesi için nötron sayılarının aynı olması lazım. Y'nin nötron sayısını bulalım. Kütle numarası 2A artı 2. Proton sayısı da A artı 1 ise nötron sayısı da A artı 1 olur gençler. Z'nin nötron sayısını bulalım arkadaşlar. Burası A, proton sayısı A, kütle numarası 2A artı 2 ise burası da A artı 2 olmak zorundadır. Z'nin nötron sayısı A artı 2, Y'nin nötron sayısı da A artı 1 olduğu için bunların izoton olma şansı yok. Yani yanlıştır. Bizden yanlış istediği için doğru cevabımız Denizli şıkkı, yani 2 ve 3 olacaktır arkadaşlar. Bu dersi de arkadaşlar burada bitirelim. Önümüzdeki adımlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.